Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Xiaomi'nin bir ürünü inceleyeceğiz. İncelemeden kasıt aslında ben şu an bu kutu açılımı yapacağım. Daha sonra kurulum yapıp bağlayacağım. Ve daha çok memnun muyum değil miyim diye size anlatırım. Benim ev üç artı bir evim ama Wi-Fi dağılımı güzel olmuyor. Yatak odasına gitmiyor nedense. Bunu deneyeceğiz bakalım yatak odasına çekilsin diye. Şimdi bunun bir açılımı yapalım arkadaşlar. İçinde neler var? Hatta kurulumunu burada da sizlerle de yapabiliriz. Sıkıntı olmazsa. İlk önce şunu şuradan şöyle bir açalım. Ben bunu A yüz birden aldım doksan beş liraya. İnternette de yüz lira civarı, yüz on lira civarı bulabilirsiniz. Burada kullanma kılavuzu var. Ve cihazımız var. Cihazımız şöyle bir şey. Başka bir şey çıkıyor mu? Başka bir şey yok. Kutu içinde ne var dersin kutu üzerinde. Şurada MiFi Ranger Accenture diyor. Şurada üç yüz megabit'e kadar destekler diyor. Daha iyi kapsam alanı için iki dış anten var diyor. Kolay kurulum diyor. Burada da yabancı yazıyor. Burada nasıl olduğu yazıyor. Altta bir şey yok. Üstte bir şey yok. Böyle bir şey işte. Şimdi cihazın paketini sökelim. Şöyle bir anteni var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İlk önce ona bakalım. İlk önce büyük ihtimalle bunun uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Bir uygulamasına bakalım internetten. Mi Wifi Pro. Bunun baştan bir uygulaması indirelim. Bakalım. Sonra. Arkadaşlar ben bunu şimdi kurulumunu burada yapmayacağım. Ama dediğim gibi ben bunu kurulumu yapıp size göstereceğim. Nasıl yapıldığını da. Artı kapsam alanı nasıl, iyi mi kötü mü, ne kadar kapsıyor, değişiklik var mı onu size anlatacağım. Şimdilik arkadaşlar beni izlemeye devam edin, takip edin, bildirimleri açın gerekirse, yapın bir şeyler işte. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Belli bir sayıya ulaştığımız zaman sizlerle beraber çekiliş de yapacağız.
Hepiniz Allah'a emanet olun.